Merhabalar, ben Sidar Budak, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, şimdi bugün de hızlı, evde çok yapmayı sevdiğimiz hamburgerlerden birazcık daha sosuna şef dokunuşu yaptığımız çıtır çıtır dana fümelerin, yani crispy baconların olduğu bir sosuyla smash burger yapacağız. Black Angus'larımın kaburga bölümü, yani böyle kendi yağ ile beraber yüzde yirmi beşe yakın yağ olan bir eti aldım. Bir kere çektim ve büyük aynada, yani dikkat ediyorsanız iri iri gözüküyor. Yağlar ve et ezilmemiş durumda. Biz zaten onu pişirirken ezeceğiz. Demek ki smash burgerimizin eti çok önemli. Tek çekim olacak, kaburgadan olacak ve yağlı bir et olması gerekiyor. Tabii ki de smash burger, yani smash demek aslında böyle ezilmiş, e, böyle vıcık vıcık bir burger anlamına geliyor. Bu yüzden de e, benim buradaki döküm tavamın düz tarafını kullanıyorum. Sizler evinizde düz bir döküm tava veya düz bir yanmaz yapışmaz tavada kullanabilirsiniz. Şimdi smash burgerin yapımı çok hızlı. Biz önce sosumuzu yapacağız. Buradaki sosumuzun da en büyük özelliği, hani ismi crispy bacon, yani kızarmış dana füme. Şimdi fümeyi de biraz size göstermek istiyorum. Özellikle sadece işte bir New York steak, Dallas steak'te böyle mermerimsi doku olması önemli değil. Her kullandığınız, yani biraz sonra yapacağımız smash bile böyle mermerimsi dokuda bir kaburgadan çıkarttım. Şimdi burada kullanacağımız antrikottan yaptığımız fümemizse böyle içi görüyorsunuzdur, kılcal damarların yoğun olduğu muhteşem mermerimsi dokudaki etlerden füme yapmayı tercih ediyorum ve bu kendi yağı ile beraber çıtır çıtır olacak. O yüzden fümeniz de çok önemli. Döküm tavam ısınıyor. Sosumun temel malzemeleri var. Dünyadaki birçok sosun temelinde mayonez, hardal ve ketçap yatar. Siz onun içerisine daha fazla değişiklikler girerek çeşitlendirebilirsiniz. Özellikle hamburger soslarının temelinde bu yatar. Bu üçün oranı da çok önemlidir. E, baconlarımı hafif böyle e, şey yapacağım. Birazcık tuzlayacağım ki daha çıtır çıtır olsun. Onu şöyle önüme alayım. Çok az. Çünkü zaten fümede bir e, kendi bir aroma katıyoruz onu tütsülerken. Şöyle hafif bir yağlama yapıyorum ki baconlar daha güzel çıtır çıtır olsun. Kızarana kadar onları incecik zaten böyle fıkır fıkır oynamaya başladılar. Diğer tarafına geçiyorum. Şöyle göstereyim. Biliyorsunuz tek tava yemeklerinde olduğu gibi smash burgerimi burada devam edeceğim için bütün aromalar birbirine karışacak. Şimdi bunu aldım kenara. Cacık, çıtır çıtır füme, antrikot fümelerimi, crispy baconlarımı şöyle küçük küçük doğruyorum. Küp küp doğradım. Sosumun içine koymadan önce birazcık daha çıtırdaması için tavaya şöyle bir otuz saniye atacağım. Bir tık daha crispy olması için şöyle ufak ufak doğradıktan sonra geçiriyorum. Ve baconlar tavada hopluyor. Doğru yaklaşıyoruz. Sosumuz çok önemli dedik. Sosların temel prensibi mayonez, ketçap, hardal. Şimdi burada mayonezi diğer ikiliye göre bir tık daha fazla koymanız gerekiyor. Atıyorum iki yemek kaşığı kadar mayonez kullandım. Hemen bundan bir yemek kaşığından bir tık fazla ketçabını koydum. Sıra geldi hardalıma. Ben hardalı çok seviyorum. Yarım yemek kaşığı kadar da ondan koydum. Biraz kajun baharatı, yani tatlı toz biber ve diğerleriyle karıştırdım. Baharatımdan attım. Dengeyi sağlamak için sirke. Burada ben pirinç sirkesi kullanıyorum. Siz başka sirkeler de kullanabilirsiniz. Tat dengem için de biraz bal. Şimdi bütün bunları bir güzelce karıştırıyorum. Ve sıra geldi smash burger sosumuzun adını veren o çıtır çıtır antrikot fümeleri içine göndermeye. Gerçekten muhteşem bir burger sosu oldu. Tavam burada hazır. Şimdi karamelize soğan yerine ne kullanacaktım? Normal soğanı burgerin üzerine atacaktım. Onu bir hazırlayayım burada hemen. Soğanımdan ince ince doğradım. Şöyle bu kenarda beklesin. Dağıtmış haldeyim. Burada biraz hızlı davranacağız. Tereyağlı brioche ekmeğimi aldım. Hamburger ekmeği özellikle pufudukluğu çok önemlidir. Ama hamburger yaparken çok önemli bir tüyomuz var. Bu hamburger ekmeği fırından yeni dahi çıkmış olsa, siz eğer bu iç bölgesini bir tavada veya plate'inizde çıtır çıtır hale getirmezseniz ne olur? İçine sürdüğünüz sosunuz ve etin suyu emer ve yerken bu dağılma yapar. İşte bunu engellemek için biz bir tarafta etimizi yaparken diğer tarafta da hamburgerimizin içini çıtır hale getirmek zorundayız. Öncelikle hamburger ekmeğimin şöyle hafif çıtır olabilmesi için tereyağı attım tavaya. Bu tereyağı attığım yere ekmeğimi süreceğim ve onun orada iç yüzeyinin çıtır çıtır olmasını sağlayacağım. Yanmaz yapışmaz tereyağı kullanıyorum her zaman. Evet, hızlıca devam ediyoruz ama burada yakmamaya dikkat edeceğiz. Bakın bu çıtır olacak. Şimdi hemen hızlıca buradan şöyle büyükçene bir parça etimden aldım. Bu yapacağımız için iki parça atıyorum. Hemen hamburger presimle şöyle yağlı kağıdımın üstüne onu ezdim. Diğer burgerimi de eziyorum. Süper. Hemen ne yapacağız? Tuz ve karabiberimizi üzerine ilave ediyoruz. Biraz hızlı davranıyoruz.
Hamburger ekmeğim ne durumda? Hala çıtırdamaya devam ediyor. Geldik soğanlarımıza. Soğanları şuraya verdim. Onu bunun üzerine vereceğiz. Hızlı gitmemiz lazım. Etimizi diğer tarafına alıyorum. Altına soğanlarını koyacağım. Kızaracak. Çıtır çıtır oluyor. Eziyorum iyice onları. Ve arka tarafına da hemen tekrar tuzumu verdim. Sona doğru yaklaşıyoruz. Rengi değişen soğanlarımı bir kısmı altta. Bakın hamburger ekmeğinin içinin tamamen boşalması lazım. Hem boşalacak hem de şurada güzel bir çıtır katman oluşacak. Gidiyoruz. Mis gibi kokuyor. Hemen tabağımı da hazırlayayım burada. Sona doğru geliyor. Son bir ezmesini yapıyorum. Soğanlar üzerinde. Şöyle üstüne güzelce cheddar peynirinden koyuyorum. Şimdi malzemelerin birleştirme zamanı. Hamburger ekmeğimin bakın içine güzel çıtır çıtır oldu. Aynı zamanda buradaki etimden kalan yağlarımı da emdirdim. Bakın bastım, içi boşalmış. Hemen malzemeleri birleştirmeye başlıyorum. İşte o yaptığımız muhteşem sosumuzdan şöyle güzelce altına yaydım. Hamburger ekmeğimin üstüne aldım. Ona da yaydım. Bu kızartmamız o sosu emmemesi içindi. Şimdi etlerime geldi sıra. Soğanıyla, cheddarıyla, darmadağın haliyle tam bir smash. Gerçekten <laughs> acayip bir smash olduk. Bakar mısınız şunu, görüntüsü gerçekten çok güzel. Hemen soğutmadan, o sululuğunu kaybetmeden lezzetine bakmak istiyorum. Şimdi normalde bunu böyle tutup gerçekten her tarafımız kirlenerek yememiz lazım ama biraz böyle ne kadar sulu bir et haline geldiğini göstermek istiyorum size içini. Ya gerçekten ellerime kadar damlıyor. Müsaadenizle yedim ama hemen videonun sonunu götürüp yemeye devam edeceğim. Gerçekten acayip güzel olmuş. Buradaki en önemli ipuçlarından bir tanesi seçeceğiniz et. Evet, sosumuz zaten bambaşka. Dikkat çeken yeri orası ama et çok önemli. Hamburgerinizin bol sulu, lezzetli, aromalı olmasını istiyorsanız seçeceğiniz etin yağlı, kaburgadan tek çekim iri olmasına dikkat edin. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Ben yemeğime devam ediyorum.